Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu görmüş olduğumuz küçük menekşeli tokanın tarifini paylaşacağım. Tunus işiyle yaptım arkadaşlar bu menekşeleri. Şöyle 3 yaprak olarak yaptım bakın. Şu şekilde. 2 tane de buraya yeşil yaprak yaptım ben. Şu şekilde bakın, bitmiş hali böyle oluyor. Ortasında sarı, sarı tomurcuk yaptım ben. Evet, siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Şöyle. Evet, şimdi ben pembesiyle yapacağım arkadaşlar. Sarı rengimiz ortası için lazım. Krem rengimiz çıt çıtımızın kenarını çevirmek için. Yeşilimiz de zaten yapraklarımız için gerekli. Şimdi öncelikle bu minik menekşelerimizi yapalım arkadaşlar. Sonra çıt çıtımızı çevirmesini tamamlarız. Evet, bunun için sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz mesafeli bırakırsak ipimizi sonrasında bağlamamız gerekiyor arkadan çünkü. Şu şekilde sabitleme zincirini saymıyorum arkadaşlar. Bu sabitleme zincirinin haricinde 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Ben 0 numara tığ kullanıyorum arkadaşlar. Benim elim sıkı olduğu için eli gevşek olanlar daha küçük 1.60 milim falan kullanabilirler tığlarını. Bir dakika, şurayı söylemeden atladım. Şimdi arkadaşlar şuradan bakın şu örgümüzün tek kanatlarından alarak ilmek alıyoruz. Tunus işi yapacağız bunu arkadaşlar. Şöyle. Bakın 4 tane oldu burada. Bu ilmek sabitlediğimiz zincirimize batmıyoruz. Şimdi sihirli halkamızın içine batıyoruz. Toplamda 5 tane tığımızda ilmeğimiz var. Şimdi bunları 2 2 çıkartıyoruz arkadaşlar. Çok da sıkı yapmıyoruz. Çünkü bir sonraki sırada bu örgülerimizin içlerine batacağımız için bakın böyle 2 2 çıkartıyoruz. Bu en sonuncusunu da biraz gevşek yapalım hatta. Şimdi arkadaşlar bakın şuralarda ilmekler görüyorsunuz. Buralara batarak bu sefer ilmek çıkarıyoruz. Şu şekilde. Bakın 4 tane oldu. Bir tane de sihirli halkanın içerisinden alıyorum. 5 tane oldu gene. Şimdi 2 2 tekrar çıkartıyorum. Şöyle. Evet, şimdi bir tane yaprağı tamamlamış olduk. İlmek kaydırma yaparak bakın şuralardaki ilmeklere kaydırma yaparak aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Bu yaprağımızı bitirdik çünkü. Şu şekilde batıyoruz. Kaydırma yapıyoruz.
Ve buna da batıyoruz. Kaydırma yapıyoruz. Şimdi de sihirli halkamızın içerisine kaydırma yapıyoruz. Ve yaprağımızın bir tanesi bitmiş oluyor arkadaşlar bu şekilde. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Çok sıkı çekmiyoruz arkadaşlar bunları. Ve şimdi bu ilk birinciden örgümüzün tek kanadından alarak ilmeklerimizi çıkartıyoruz. 2, 3, 4 ve bir tane de sihirli halkanın içerisinden alıyoruz. 5 oluyor. 2, 2 çıkartıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Gevşek yapıyoruz arkadaşlar. Yoksa biraz şuradaki bakın ilmeklere batmamız zorlaşabilir. Şöyle daha yakından göstereyim. Bakın şuraya batıyorum. Şöyle batıp ilmek çıkartıyorum. Şöyle yakından gösteriyorum ki daha iyi anlayabilmeniz için şu şekilde. Evet, 4 tane oldu. Bir tane de sihirli halkanın içerisinden alıyoruz. 2 2 çıkartıyoruz tekrardan. Bu şekilde 2 2 çıkartıyoruz. Şimdi bu yaprağımız da bitti arkadaşlar. Şimdi kaydırma yapmaya geçiyoruz. 1 2 3. Şimdi bir de sihirli halkanın içerisine kaydırmayı yapıyoruz ve bu yaprağımız da bitmiş oluyor. Şimdi tekrardan 2 3 4 zincir çekip tek kanatlarından alıyorum. Bu şekilde. Bunu biraz artık hızlı yapacağım. Şöyle bakın 2 2 çıkartıyorum. Gevşek tutuyorum elimi. Şimdi buradaki görünen ilmeklere batıyorum. Bakın. Şimdi 2 2 çıkarttıktan sonra şimdi ilmek kaydırmaya gidiyorum. Bu yaprağım da bitti çünkü. Şöyle. Şimdi şu sihirli halkamızı biraz çekelim. İpimiz küçüldü çünkü. Sihirli halkamız içerisine de ilmek kaydırma yapıyoruz. Ve ipimizi kesiyoruz burada arkadaşlar. Biraz mesafeli keselim. Bağlayacağız çünkü arkada. Şimdi sihirli halkamı çekiyorum ve ortasını kapatmış oluyorum. Şöyle bakın, böyle büyük durduğuna bakmayın. Yapraklarını büzdüreceğimiz için şuradaki gibi bakın şöyle yukarı doğru büzdüreceğiz yapraklarını. Evet, şimdi bu ipimizi kesiyoruz. Bağladım ben. Şöyle.
Şimdi arkadaşlar ortasını tomurcuğunu yapacağım. İğnemize sarı ipimizi takıyoruz. Şuradan arkadan bir yerden ilmekten geçiriyorum ben. Şu şekilde. Ortadan arkadaşlar ön tarafa çıkacağız. Bakın şuraya ön tarafa çıkış yapıyorum. Şöyle. Şimdi bu ipi, sarı ipi elime alıyorum. İğnemi buraya koyuyorum. Ve burada tomurcuğumuzun büyüklüğünü ne kadar istiyorsak o kadar doluyoruz arkadaşlar. Ben 4 kere doladım. 1, 2, 3, 4. 4 kere doladıktan sonra tekrar ortadan arkaya çıkış yapıyorum. Ve bu şekilde tomurcuğumuz oluşuyor arkadaşlar. İpimizi kesebiliriz. Bu zaten düğüm olmuş oluyor arkadaşlar. Bir de buradan yapıştıracağımız için menekşelerimize sıkıntı olmayacak. Evet, şu şekilde bakın. Şimdi bunun gibi arkadaşlar iki tane daha yapacağız. Ben kamera arkasında yapacağım diğer iki tanesini. Sonra yapraklarımıza geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben 3 tane, bakın 3 tane böyle menekşemi çiçeklerini tamamladım. Ben pembeyle yaptım bu sefer. Hani menekşe yerine normal hani bir çiçek olarak da bunu kullanabilirsiniz. Ama ben morla yapınca menekşeye daha çok benzettim arkadaşlar. Bakın şöyle aynı menekşe gibi duruyor. Ortasında sarı yaptım. Mor menekşenin sarısı gibi dursun diye. Bunda da pembe yaptım arkadaşlar. İstediğimiz renk yapabiliriz yani. Her renkte bence çok güzel duracaktır. 3 taneyi yaptım arkadaşlar. Bir tane de yaprağımı yaptım şu şekilde. Şimdi bir tane yaprak sizinle beraber yapacağım arkadaşlar. 8 tane zincir çekeceğiz. Şöyle 1, sabitlemeyi saymıyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7.ye sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Sonra başını alıyorum. 6.ya çakma trabzan. Bakın şöyle üçünü bir çektiğim çakma trabzan. Başını alıyorum. Yan tarafa 2 tane kalana kadar ikili trabzan yapıyorum.
Yanına şöyle ikili, sonra 1 2, evet, bunu da yapıyoruz ikili trabzan. Yani 3 tane ikili trabzan yaptık arkadaşlar. Şimdi küçülmeye gidiyoruz. Tekrardan çakma trabzan yapıyoruz. Üçünü bir çektim. Buraya sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir sık iğne daha yapıyorum. Burası büzüşmesin diye o bir sık iğne, bir zinciri çekiyorum arkadaşlar. Sonra başını alıyorum. Şimdi buraların karşısına aynılarını yapıyoruz arkadaşlar. Bakın çakma sık iğne yaptığım yerin karşısına batıyorum. Bu ipimi de arada kaybediyorum arkadaşlar. Beraber yürütüyorum. Çakma trabzan yapıyorum. Şimdi 3 tane sırasıyla ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Şöyle 1, 2 ve 3. Şimdi burada bakın 2 tane yerim kaldı. Bir tane çakma trabzan yapıyorum. Küçültmeye gidiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Ve şurada en başta yaptığım sık iğnenin tepesine batarak kaydırma yapıyorum. 1 2 zincir çekip tekrar aynı noktaya kaydırma yapıyorum arkadaşlar. İpimi kesiyorum. Biraz mesafeli keselim. Arkada ipimizi yürüteceğiz çünkü arkadaşlar. Şöyle daha ince bir tığla arkadan geçip ön taraftan ipimi alıyorum. Ve buradan ilmekler arka taraftan alarak şöyle ön taraftan görünmeyecek şekilde ipimi yürütüyorum arkadaşlar. Ve buradan artık kısa kesebiliriz. Şöyle şu ipimizi de keselim. Şöyle arkadaşlar. Evet. Yaprağımız bu şekilde arkadaşlar. Bakın buradaki bu iki zincirde yaprağın ucu gibi görünsün diye iki zincir çekiyorum. Evet, iki yaprağımız da hazır arkadaşlar. Bakın şu şekilde Tunus işi yaprak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun yapılışını da göstereyim size. Şöyle bunun içinde 8 zincir çekiyoruz. Bu başlangıçtaki sabitlemeyi saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 arkadaşlar. Şimdi 7.'den başlıyoruz arkadaşlar. Tunus işinde biliyorsunuz böyle ilmek alma var arkadaşlar. Bu örgülerimizin tek kanadından bu şekilde ilmek alıyoruz ve gitgide de bu ilmeklerimizi uzatıyoruz yaprağımızın formunu alsın diye arkadaşlar. Şöyle.
Evet, bakın bu şekilde. Şimdi arkadaşlar böyle bakın 2 2 2 böyle 2 2 çıkartarak sona kadar gidiyoruz. Bakın bu şekilde. Evet, sonuncuya geldim. Yaprağımızın bir tarafı bitti ve şöyle arkaya çeviriyorum. Aynı bu noktadan, ilk baştaki noktadan tekrar ilmek çıkarmaya başlıyorum. Bu sefer karşı taraflarından çıkartıyoruz. Şöyle bakın, biraz uzatarak yapıyoruz. Böyle uzatmazsak biraz küçük kalıyor arkadaşlar yaprağımız. Bakın şöyle 2 2 çıkartalım gene. Şimdi böyle bir şeye benzemiyor gibi duruyor ama arkadaşlar en son bitince güzel duruyor. Şöyle bakın. En son bunu da yaptık. Bir zincir çekiyorum ve ipimi biraz mesafeli kesiyorum. Gene arkada kaybedeceğim çünkü. Bakın bu şekilde yaprağımız oluşuyor arkadaşlar. Şuradan ipimi alıyorum. Şöyle. Bakın şuradaki arkadaki ilmeklerden gizliyorum. Aralarından geçiriyorum. Evet, bu kadar yeterli. Şöyle kısa kesiyoruz. Bakın bu şekilde de şöyle Tunus işi yaprak yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. İster böyle, ister normal şu şekilde normal yaprak yapabilirsiniz. Bakın şöyle. İkisi de güzel duruyor arkadaşlar. Hangisini yapmak isterseniz ikisini de ben anlattım. Şimdi arkadaşlar çıt çıtımızı yapacağız. Bu kenar çevirmesi farklı birkaç video öncesinde anlatmıştım ama tekrardan anlatayım bunu. Ben şu şekilde birazını işledim arkadaşlar çıt çıtın. Burası zaten normal kenar çevirme. Bakın şu şekilde komple etrafını döndüm. Şöyle. Buraya kadar mesafe bıraktım ki birlikte örelim diye arkadaşlar. Şimdi şuradaki sonuncuya batıyorum. Bir zincir çekiyorum ve buraya ben 5 ya da 6 tane dolduruyorum sık çakma trabzan. Evet, bakalım 1 2 3 4 5 oldu. Bir tane daha yapacağım.
Ve bir zincir çekiyorum. Buradaki en baştaki sık iğnenin tepesine kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu kenar çevirme tığımı bırakıyorum. Bakın bu zaten metalden dolayı tırtıklaşmış. Bunu sadece kenar çevirmede kullanıyorum bu tığımı. Şimdi şu şekilde tersine çeviriyorum. Çünkü bu kenar çevirme modelimiz tersten oluşuyor arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar şurayı atlatacağız. 1 2 3 1 2 3. Buradan kaydırma yapıyorum. Buraya, bu kısma gelmem lazım arkadaşlar. 1 2 3 1 2 3. Şöyle 1 2 çekelim ve şuraya en başa gelelim. Evet, bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekiyorum. Başını alıyorum. Yan tarafa, yan ilmeğe çakma trabzan yapıyorum. Yan tarafa kaydırma yapıyorum. Başını alıyorum. Yan tarafa çakma trabzan yapıyorum. Yan tarafına bakın, hep yan tarafına, aynı yere yapmıyoruz arkadaşlar. Yan tarafına kaydırma yapıyorum. Başını alıyorum. Yan tarafa çakma yapıyorum. Yan tarafa kaydırma yapıyorum. Yani bir çakma, bir kaydırma olarak bu şekilde model çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle yan tarafa çakma, yan tarafa kaydırma. Başını alıyorum, yan tarafına çakma, yan tarafına kaydırma. Şuraya biraz ileriye kadar geleceğim arkadaşlar. Bir çakma trabzan, bir kaydırma yaparak aynı ilmeklere batmıyoruz. Yan yana gidiyoruz arkadaşlar. Şuraya kadar, tepeye kadar geleceğim ben, göstereceğim size. Sonrasını ben kamera arkasında yapacağım arkadaşlar. Evet. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir görüntü oluyor. Çok da kibar oluyor arkadaşlar. Bakın. Bir çakma, bir kaydırma olarak tersten uyguluyoruz ama bu modeli arkadaşlar, ön taraftan değil. Ön taraftan yaparsak bakın şu şekil görünecektir model. Şöyle. Böyle bir model görünecektir. Tersten yaptığımızda arka tarafta bu model görünüyor. Evet, burayı bu şekilde bir çakma, bir kaydırma olarak tamamlayalım arkadaşlar. Sonrasında yapıştırmaya geçeceğiz menekşelerimizi.
Evet arkadaşlar, bakın ben sonuna kadar bitirdim çıt çıtımı. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Şöyle tersteydik. İpimi kesiyorum. Ve silikon tabancamı da açmıştım. Bu ipi bu şekilde şu metalin oraya getiriyorum arkadaşlar ben. Ve buradan şöyle silikonumu sıkıyorum. Ve buraya yapıştırıyorum. İp de arada kalmış oluyor arkadaşlar. Buradan ipi kesiyorum geri. Bu şekilde biraz sağlamlaştırıyorum. Evet, o ipi birazdan keseceğim. Şimdi arkadaşlar şu yapraklarımızı yapıştırıyoruz. Bakın şöyle arkadaşlar. Önce şeyle göstereyim, tığla. Bakın şuraya bir bu kısma bir bu kısma, şu ortası boş kalacak şekilde bu yan taraflara yapraklarımızı yapıştırıyoruz. Önce silikonlarımı sıkıyorum. Şöyle bir tane de buraya sıkıyoruz. Yaprağımızın şu sivri olan iki zincir çektiğimiz yer aşağıya gelecek. Orası görünecek arkadaşlar. Buradan da burası. Bu şekilde bakın. Şöyle yapıştırıyoruz. Böyle bir görüntü olacak. Şimdi menekşelerimizi yapıştırıyoruz. Bunları da şöyle bakın. Şu şekilde yaparak şu kısmına silikon sıkıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bu ilkini arkadaşlar şu yeşil yaprağın da üstüne gelecek şekilde yapıştırıyorum. Şöyle bakın. Şu şekilde. Sonra buradakini yapıştırırken bunları böyle büzdüreceğiz arkadaşlar. Şimdi tekrar şu üçünü büzdürüyorum. Bu ipleri silikonluyorum. Şöyle bakın, hem iplerimiz sağlamlık açısından silikonlamış oluyorum. Şimdi arkadaşlar buraya tam orta kısma bunu yapıştıracağım. Şu şekilde biraz şöyle yapraklarımı büzüştürerek yapıştırıyorum. Bakın şöyle. Şu şekilde. Bu havada kalsın şu yaprakları. Şimdi buraya da yapıştırdığımızda bu yapraklarını şöyle havaya kaldıracağız. Hepsi bir yaprağı havada kalmış olacak. Buna da Şöyle ipliklerimiz arkaya gelecek arkadaşlar. Ön tarafta görünmesin. Şimdi bunu da bakın şu yaprağımızın üstüne gelecek şekilde bunları iki elimizde tutalım. Şöyle buraya yapıştırıyoruz. Şöyle bakın bu şekilde. Şöyle kaldırarak şekil veriyoruz. Yapışmadan, kurumadan önce şöyle bakın şekillendirelim arkadaşlar. Şimdi şuraya da ben ufak bir silikon sıkıyorum. Bu iki yaprağı şöyle birbirine yapıştırıyorum. Birbirinden ayrılmasın, şekil vermesi daha kolay olsun diye. Şöyle arkadaşlar. Evet, bakın bu pembe rengi de çok hoş oldu arkadaşlar. Şöyle ışık geliyor sanırım. Şöyle göstereyim, bakın bu şekilde. İki rengi de çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle büzdürürsek bakın şöyle daha güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle büzdürdüğümüzde şöyle. Evet, hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Videomu izleyenlerden bir beğeni bekliyorum destek amaçlı. Sormak istedikleriniz varsa açıklama kısmına da Instagram sayfamı yazıyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Yapamayanlar da Instagram sayfamdan sipariş alıyorum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.